Said, why you over there looking at me while I'm with my girlfriend?
Salam alaikum. Yes.
Çay yok, bok için.
Kemalizmi savunacağız.
Ha, sen Kemalistsin, ben komünistim.
Kemalist devrimi savunacağız.
Hadi bakayım.
Bırak palavrayı.
Sen bırak palavrayı.
Sen döneksin.
Sensin dönek.
döneksin. Sen sı- sıkı yönetim mahkemelerinde çıkıp dönekliğini ilan etmedin mi?
Sen,
Sen, Abdülhamit'i savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen
Savunmadım. Çıkar göster.
Dur, Alçak.
Ahlaksız adam.
Puş.
Роскомздрав не запретит.
Ich bin Baba so wie Müslüm. Mahpuslarda ceza, yine üzgün küstüm halime gözyaşı var sokaklar.
Listen to me now.
Uh-huh.
I love my eyes.
Oh. I love my height.
What's good, Korea? You know I've been a boss for my whole career.
Madem yer çekimi yok, paraşütçüler neden yere düşüyor? O zaman havada asılı kalmaları lazımdı. Buyurun buna cevap verin.
E çok basit. Gök itimi diye bir şey var.
Gibi oh ya oh ya aldım ya, sonunda gelinim oldum ya, oh ya oh ya.
Mirror, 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 stand on the wall, please try to make me the coolest kid of them all. This girl with the hair better beware, cause everywhere she be, I'ma be there like. Hello, my name is.
My neck, my back, lick my pussy and my crack.
Ya Drakula gibi değişim mümkün.
Gündüz zor, gece biri zor ya.
Senin kafanı sikeyim.
Oğlunu sorarsanız çekilmiş ipek gibi. Oh ya oh ya aldım ya, sonunda gelinim oldum ya, oh ya oh ya aldım ya.
これなにこれなにこれなにこれなにこれなに猫。
にこれなにこれなにこれなにこれなにこれ猫。
Yo nine nine max my nine nine. Bir diğer line olsa super line. Aleyküm selam. Sorup dururlar diyorum tamam ben yine benim olurlar. Bunun soran yok bulunur.
Neşeli gülüşümle.
Spider-Man.
プリプリプリプリすごくでっかいギガプリ。
Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu? Ne eksik burada?
Listen to me now.
You gotta be better than a king, so it's my better than your skin start.
Роскомздрав не запретит.
Uh-huh.
Woman's world, so to speak. Pussy, you sour. Never giving credit where it's due, cause you don't like pussy in power.
Venom.
Для тебя кайф это адреналин. Детка, забудь меня только по-братски. Любовь тебе копия пиратская.
İnan senden geçemiyorum. Yine sarhoş oldum, geceliyorum.
Ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Şikri Pablo.
Triple like a narco, narco. Got dope like Pablo, Pablo. Cut dope like Pablo, cut dope. Chop tree with the Draco, Draco. On the triple like.
I'm the bad guy. Duh. Isn't it lovely?
Crazy for myself.
You, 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 you.